Selamlar millet, yeni bir E A F C yirmi dört videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün E A F C yirmi dörtte Galatasaray Sparta Prag maçını simüle edeceğiz. Biliyorsunuz Galatasaray'ın Avrupa Ligi'nde Slavia Prag'la maçı var. Biz de bugün F C yirmi dörtte bu maçı simüle edeceğiz ve bakalım kazanan taraf kim olacak? Avrupa Ligi'ndeki ilerleyen takımlarımızın bu şekilde maçlarının simüle edildiği videolar gelecek bu arada. Siz de maç tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce kim kazanır? Kaç kaç biter maçlar? Ekranda iki takımın da kadrolarını görüyorsunuz. Galatasaray'ın kadrosunu olabildiğince güncel şekilde ayarlamaya çalıştım. Son ilk on biri ve yeni transferlerle beraber bu şekilde bir Galatasaray kadrosu ortaya çıktı. Slavia Prag kadrosu da oyunun direkt olarak kendi hazırladığı kadro. Ona hiç dokunmadım. O zaman fazla uzatmadan maça geçelim. Umarız ki Türk temsilcimiz Galatasaray kazanır. Maça geçiyoruz. Evet, maça başlayan taraf Galatasaray. Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Umarız ki Türk takımlarımız hem Fenerbahçe hem Galatasaray, Avrupa'da olan iki Türk takımımız yollarını uzun şekilde devam ederler. Finallere kadar gidebilirler. Burada da oyunda bakalım neler olacak. Şimdi Torreira topla buluştu. Bıraktı Kerem Demirbay. Onun pası Kerem Aktürkoğlu. İlk dakikadan geldik ama Vindah kurtarıyor. Orada iyi bir ataktı. Golle buluşamadık. Preciado vurdu kafayı. Birmançeviç. Onun pası tekrar Preciado. Şimdi Slavia Prag geliyor. Orada dikkatli olalım. Kerem Demirbay'ın müdahalesi var. Hakem devam dedi. Bir şey yok. Orada Mertens topla buluştu şimdi. Bıraktı pasını Kerem Aktürkoğlu. Aradan onun pası Icardi'ye. Mauro Icardi. Geliyoruz. Icardi bıraktı. Torreira çaprazdan vurdu ve gol! Lucas Torreira atıyor. bir sıfır öne geçiyoruz, işte bu. Maça etkili başlayan taraf bizdik. Burada da golü de attık. Helal olsun. Torreira ceza sahasına güzel girdi. Güzel de vuruşunu yaptı. İşte bu bir sıfır. Yani gerçekteki maçta ne kadar rahat bir maç olur bilmiyorum. Çünkü Slavia Prag aslında böyle ters gelebilen bir takım. Ama zor da olsa ben Galatasaray'ın turu geçeceğini düşünüyorum. Umarım ki oyunda da öyle olur. Şimdi burada oraya vurdu kafayı. Seken top. Haraslin. Kapatın orayı. Haraslin'e geliyorlar şimdi. Oraya vuramadı. Kuça. Onun şutu Abdülkerim'den sekiyor. Bir tık onlar yükleniyor şu an. Laçi aradan bıraktı. Birmançeviç vurdu son anda. Muslera kurtarıyor. Orada top kornere çıktı. Orta geldi içeriye doğru. Bir kafa, Muslera çok rahat aldı topu. Preciado ile geliyorlar şimdi sağ taraftan. Preciado orada boşluk buldu. Kendi gitti. İyi de gidiyor. Preciado ne yapacak? Orada bir müdahale var Preciado'ya. Kalktı, devam etti. Orta içeriye doğru Abdülkerim vurdu kafayı. Şimdi Mertens indirdi. Mauro Icardi, Torreira, onun pası Barış Alper. Barış bıraktı Torreira, Mertens. İyi çıktık. Mertens aradan bıraktı. Sergio Aurier, onun pası Kerem Aktürkoğlu bomboş. Kerem Aktürkoğlu bıraktı. Icardi ve gol! Mauro Icardi. Dakika yirmi birde iki sıfır yapıyor durumu. İşte Galatasaraylı taraftarlar. Hepsi çok mutlu. Burada güzel bir gol geldi. Kerem Aktürkoğlu'nun pasında Mauro Icardi topu ağlarla buluşturuyor. Bu arada Kaan Ayhan da bir önceki pozisyon için sarı kart gördü. Laçi bıraktı aradan. Kuçta uzaklardan bir şut. Yandan dışarıda. Etkili ve tehlikeli bir şuttu ama burada bir daha izliyoruz işte.
Son anda bir müdahale var mı? Yok. Yandan dışarıda. O da döndü. Attı pasını ama pasında hata var. Şimdi Laçi, Presado. Sparta Prag geliyor. Birmançeviç. Birmançeviç vurdu Abdülkerim'den seken top. Torreira kafayla uzaklaştırdı. Icardi. Kerem Demirbay. Onun pası Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Sürdü topu, bıraktı pasını Kaan Ayhan. Kaan döndü. Kerem Demirbay. Ondan Icardi'ye. Mauro Icardi bıraktı Mertens'e. üç mü geliyor? Dries Mertens. Sakladı orada topu. Mertens döndü. Mertens'in şutu zayıf bir şut. Kalecide kalıyor. Şimdi aradan bir pas geldi. Kuçta. Oraya önünde. Laçi'nin şutu Muslera kurtarıyor. Şu dakikalarda bir tık etkili olmaya başladılar ama Muslera kalede geçit vermiyor. Şimdi orta geldi içeriye doğru. Kerem Demirbay vurdu kafayı. Seken top onlarda kaldı. Panak. Krejci uzaklardan vurdu. Defanstan seken top Kaan Ayhan'da kaldı. Kaan'dan Muslera'ya. Muslera'dan Davinson Sanchez'e doğru pas. Davinson. Sergio Aurier. Buradan bir hata çıkabilir miyiz acaba? Geride pas yapıyoruz. Mauro Icardi topla buluşan isim. Icardi bıraktı Kerem'e. Kerem'in önü bomboş. Orada etkili geliyoruz. Kerem Aktürkoğlu bıraktı pası Mertens. Dries Mertens sakladı, attı pasını Torreira. Torreira bıraktı Icardi. Icardi ve gol! Mauro Icardi kırk dörtte durum üç sıfır yapıyor. Galatasaray için oyunda ilk maç rahat geçiyor. üç sıfır gerçekte de olursa tur artık çok yakın demektir. Burada Mertens'in pası Torreira'ya. Torreira'dan Icardi'ye. Torreira bu maç mükemmel oynuyor. Icardi'nin de şutu maçı üç sıfır yapıyor. Birmançeviç de artık ilk yarının sonlarında bir atak şansı yakaladılar. Orta içeriye doğru ama Abdülkerim'den sekiyor. Birmançeviç orada gitti kendi. Döndü. Önü kapalı. Orada Kaan Ayhan'ın müdahalesi var. Artık ilk yarının bitmesini bekliyoruz. Muslera bıraktı ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı sonucunda üç sıfır Galatasaray önde. Gayet güzel bir maç oluyor şu an için. İkinci yarıda fark daha da fazla artabilir. İkinci yarıya geçelim. Evet, ikinci yarının başında Sparta Prag geliyor şimdi. Birmançeviç bıraktı. Laçi, Birmançeviç tekrar orada Kaan Ayhan'ın müdahalesi. Kaan Ayhan da sol bekte. Bu maç mükemmel oynadı. Tek sıkıntısı sarı kart gördü. O da artık nazarlık olsun. Orada da topu saklıyor ama kaptırdığımı tekrar kazandı. <laughs> Ne yapacak Kaan Ayhan? Orada değişik bir mücadele. Şimdi Kerem geldi desteğe. Orada top Galatasaray'da. Barış Alper bıraktı Icardi'ye. Mauro Icardi oynadı. Sol tarafta büyük boşluk var. Kerem aldı. Kerem Aktürkoğlu. Şimdi pası Kaan Ayhan'a. Kaan Ayhan. Onun pası geçmedi orada. Aman abi dikkat. Kırmızı görmesin Kaan Ayhan orada. Torreira. Onun pası Barış Alper. Barış Alper'den Serge Aurier'e. Tekrar Barış Alper. Oradan çıkamadı Barış. Krejci. Laçi topla buluştu. Şimdi attı pasını. Harasling'de geliyorlar.
Davinson Sanchez önünde ama orada sıyrıldılar. Kuçta şimdi döndü. Zeleni. Zeleni'nin pası orada tekrar topla buluştu Zeleni. Laçi. Laçi orada bıraktı. Haraslin şutunu çekti. Top maalesef ağlarımızda. Dakika altmış birde durum üç bir oluyor. İkinci yarıya onlar daha etkili başlamış. Daha fazla atak, daha fazla baskı yapıyorlardı. Burada da maalesef gol yedik ama önemli değil. İşte burada gol böyle geldi. Ceza sahası içinde bomboş kaldı adam ve şutunu çekti. Golü attı. üç bir. Serge Aurier topla buluşan isim. Attı pasını Barış Alper. Davinson Sanchez. Davinson attı pasını Torreira'ya. Torreira döndü bıraktı Barış Alper'e. Barış Alper'le geliyoruz. Barış Alper indi çizgiye. Verdi pasını Torreira. Torreira'nın pası Kerem. Kerem Aktürkoğlu vuruşunu yaptı. Defanstan sekiyor top. Kerem Demirbay. Bir kere daha yükleneceğiz. Bıraktı Icardi'ye. Mauro Icardi bıraktı. Mertens ve gol. dört bir. Dries Mertens hemen gole cevap veriyor. Durumu dört bir yapıyor. Mauro Icardi burada güzel bir pas bıraktı. Nefis de bir şut. Durum dört bir işte bu. Laçi uzun oynadı. Orada Kaan Ayhan vurdu kafayı. Mertens. Dries Mertens attı pasını Torreira'ya. Lucas Torreira'dan Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem bıraktı Zaha. Zaha bu arada oyuna giren isim. Serge Aurier bıraktı Abdülkerim. Aurier, Torreira, Wilfried Zaha. Orada Icardi boşta atmadı. Şimdi Torreira, Icardi. Geliyoruz bir kere daha. Mauro Icardi döndü verdi. Wilfried Zaha. O da yeni girdi, etkili olabilir. Zaha bıraktı pasını Kerem Aktürkoğlu. Kerem saklıyor topu. Kerem Aktürkoğlu orada iyi sakladı pası Kerem Demirbay. Torreira. Torreira vurdu uzaklardan ama defansın müdahalesi var. Preciado bıraktı. Torreira'dan sıyrılıyor Kuş'ta. Şimdi geliyorlar. Orada sol tarafta bir boşluk buldu. Oradan da gidiyor. Aurier önünde. Serge Aurier alamadı. Preciado orta geldi. Bir rövaşata. Yandan dışarıda Haraslin. Akrobatik bir vuruş ama kaleyi tutmuyor. Kaan Ayhan şimdi. Mertens koşuyordu. Kaan'dan Ziyech'e. Ziyech bıraktı Icardi. Icardi'nin pası orada. Son anda müdahale var. Top Sparta Prag'da. Sadilek topla buluştu. Bıraktı. Vitik'le geliyorlar şimdi. Artık maçın bitmesine çok az bir süre kaldı. Orada çevrilen top Sanchez son anda dokundu. Kerem Demirbay, Torreira az kişiyle yakalanmış olabilirler. Lucas Torreira şimdi orada bıraktı. Mauro Icardi. Icardi'den sol taraftaki Ziyech'e. beş geliyor mu? Ziyech orada sürü topu. Hakim Ziyech geriye doğru çekti. Pası Mertens. Mertens'in pası geçmiyor. Evet, doksan artı iki verildi. Artık burada maçın bitmesini bekliyoruz. Davinson Sanchez'in müdahalesi. Orada bir faul dedi hakem. Sanchez de tamam hocam diyor. Bir daha yapmam. Zaha geldi, hemen onu oradan uzaklaştırdı. İzliyoruz bir daha. Bu pozisyon.
Kart çıkmadı. Sadece faul verildi. Artık maçın son atağı muhtemelen. Orta geldi. Sanchez uzaklaştırıyor kafayla. Dries Mertens, Torreira ve maç bitiyor. Kazanan Galatasaray oluyor. Evet. F C yirmi dörde göre Galatasaray Sparta Prag maçının ilk ayağını dört bir Galatasaray kazandı. Bakalım gerçekte nasıl olacak? Umarız ki böyle güzel bir sonuç olur. Türk takımlarımız Avrupa'da ilerlemeye devam eder. Dediğim gibi takımlarımız Avrupa'da devam ettikçe bu maçların simülasyonları kanalda video halinde gelmeye devam edecek. Umarım bu tarz videolar hoşunuza gidiyordur. O zaman bu videoluk bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.